Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Jüpiter'in Kızı kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Burç yorumlarıyla devam edeceğiz 15-30 Nisan için. Öncesinde Ramazan'a girdik. Dolayısıyla hepinize hayırlı bereketli Ramazan ayı diliyorum arkadaşlar. Umarım her şey hayırlı ve güzel geçer. Hepimiz için sağlıklı geçer. Şu an içinde umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Evet, şimdi sevgili yengeç burçlarıyla devam edeceğiz. 15-30 Nisan haftasında, bu iki haftalık süreçte tabii ben 2021 olarak niyet ettim ama şöyle söyleyeceğim. Bu zamansız bir zamana olarak dinlerseniz de bu açılım geçerlidir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir zamanda dinlerseniz eğer bu sizin için yine geçerli olacaktır. Çünkü bunlar enerji işi arkadaşlar. Kimin ne zaman hangi videoyu ne zaman seyredeceği belli olmaz. Bazen karşımıza birdenbire bir video çıkar ve o videoda izlememiz, aslında duymamız gereken şeyler vardır ve bunda da bir hayır vardır diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sevgili yengeç burçlarının 15-30 Nisan 2021'de bakalım neler yaşayacaklar, neler olabilir, öngörülerimiz neler olacak? Tabii ki bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar, genel açılımlar yani. Kişiye özel açılımlar için telefon numaram ve Instagram adresim açıklamalar kısmında bulunuyor. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz ve randevu alabilirsiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım biiznillah sevgili yengeçler. Evet. Yengeç burçları. Geçmiş etkileri olabilir, şu anki durumlarla alakalı bir sorgu olabilir. Kafanızda herhangi bir şey netleşmemiş olabilir. Bakalım. Onları netleştirmeye çalışalım. Katina açmıştım diğer arkadaşlarıma sanırım, öyle tahmin ediyorum. Evet. Bakalım. Arkadaşlar diğer burçtaki arkadaşlarıma bu desteden seçtiğim için tekrar buradan devam edeceğim. Diğerlerine de haksızlık olmasın. Benim diğer bir kanalım daha var. Jüpiter ve Tarot kanalım. <clears throat> Orada da açılım yaptım bu hafta. Orada da eril dişil açılımları, ruh eşi açılımları yapıyorum. Aklımdaki kişi açılımları. Şimdi orayla burayı karıştırmamak adına doğru desteğiyle devam etmek istiyorum. Evet, şimdi yengeç burçları 15-30 Nisan arasında bakalım hangi enerjilerde olacaksınız? Gündemde neler var? Kolektif enerjinin Yaşadığı durumlar neler? Onları bir gözden geçirelim bakalım. Bütünün hayrına olsun. Bakalım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım başlayalım biiznillah. Bir yargı durumu var arkadaşlar. Bu gerçekten bir yargı olabileceği gibi içsel bir yargı da söz konusu olabilir. Evet, şimdi şöyle şunları da açalım. Oradan devam edelim. Sevgili yengeçler için. Sonuç olarak çok net bir şey vermedi ama bakalım. Bir başlayalım, nasıl gidecek devamında oradan bir netlik çıkarmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi gerçek bir yargıdan bahsediyor olabilir. Gerçek bir mahkemeden de bahsediyor olabilir. Böyle bir mahkemenin içerisinde olabilirsiniz. Bir boşanma davası söz konusu olabilir. Alacak verecek davası olabilir vesaire. Davanız her neyse, bu gerçek mahkeme ise dediğim gibi iyi kötüyü ayırt edebilmek için, eşitlenmek için, çünkü gece gündüz kartıyla geldi arkadaşlar. Yani bir şeylerin farkında olmaktan bahsediyor. Gerçekten boşanmak üzere olabilirsiniz. Sahiden bir mahkemeniz olabilir. Diğer taraftan da ikinci bir senaryoda içsel olarak bir uyanış yaşıyor olabilirsiniz. Bir farkındalık yaşıyor olabilirsiniz. Bu ilişki olur, iş olur, para olur, hiç fark etmez. Kendi durumunuza, senaryonuza göre alın arkadaşlar. Şöyle, öyle bir farkındalık var ki gündemde. Neyin iyi, neyin kötü olduğunun artık farkındasınız yengeçler. Onun net söyleyeyim. Neden? Çünkü arkadaşlar geçmişte ikilemde kalmışsınız. İki arada bir derede kalmış olabilirsiniz. Seçim yapmak zorunda bırakılmış olabilirsiniz. İntikam ve hayal kırıklığı duygularının da barındırdığı, yani öyle bir şey yaşanmış ki geçmişte. Bu ikilem sizi bugün bu farkındalığa ulaştırmış diyor. Belki intikam almak istiyorsunuz ondan. Belki blöf yapıyorsunuz ya da gerçekten bir boşanma davasıysa bu, hayal kırıklığına uğradığınız bir evlilik söz konusu olabilir. Bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar geçmişte burada da yine iki senaryo var. Birinci senaryo şu. Sanki sezgilerinize güvendiğinizde, geçmişten bahsediyoruz hala. Ben yalnız daha mutluyum diye bir karar almış ya da işte yalnız olmanın daha da bana iyi geleceğini düşünüyorum demiş olabilirsiniz. Diğer bir senaryo ise ben Onu yalnız bırakmalıyım. Hani o yalnız kalırsa bir şeylerin farkına varacak. Belki de sezgileri onu, o kişi kadın erkek fark etmez, bir şeylerin daha net farkına varacak diyebiliyor olabilirsiniz geçmişte. Şimdi yakın geçmişte şöyle bir şey var. Yani 9-10 gün öncesinden bahsediyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 7 ve 9 gün verdi. Burada kendinizi savunmak zorunda hissettiğiniz bir durumla karşılaşmışsınız. Bir tehdit altında hissetmiş olabilirsiniz. Diğer taraftan sanki hani savaştan sonra yine bir saldırı gelecek, yine bir kavga, kaos çıkacak korkusuyla kendinizi savunma ihtiyacı hissettiğiniz bir durum söz konusu olmuş olabilir. Bu da yine bir şeylerin sonuçlanmasıyla alakalı. Petek kartı geldiği için bir şeyler artık o kadar çok birikmiş ki belki kafanızda, belki işte zihinde, duyguda bilmiyorum ama bir şeyler artık sonuçlanması gerek dediğiniz bir durum var. Bakın burada da o kadar enteresan ki yıldız ve ay kartı geldi. O kadar tezat bir zihin var ki <clears throat> hem sevgide kalmak istiyorsunuz, hem bir taraftan endişeleriniz var. Yani bu bir ilişkiyse ki büyük ihtimalle ilişkiden bahsediyor. Çünkü burada da bir aşıklar kartımız var. Zihindeki mevzunun çözülmesi lazım. Bir kere zihniniz çok karışık, çok kalabalık. Hani 40 tane tilki dönüyor kafamda, 40'ın da kuyruğu birbirine değmiyor derler ya, öyle bir durumdasınız. Bilinçaltınız da alt üst olmuş. Hem kaygı çalıştırıyorsunuz, hem bilinçaltınızda korkular var. Diğer taraftan da sevgide kalmaya, işte huzurlu olmak için çaba göstermeye çalışan bir zihin durumu söz konusu. Şimdi yakın gelecekte arkadaşlar bakın aşıklar ve ikinci şans geldi. Yani döngü kartı daha doğrusu. Şimdi bu döngü kartı ne? Eğer size adım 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 atılmasını istiyorsanız ya da bir adım atmak istiyorsanız bu önümüzdeki 6 gün ya da 6 hafta. Pardon, şöyle söyleyebilirim. 3 hafta, maksimum 6 hafta. Böyle bir zaman dilimi içerisinde ki bu kişinin senaryosuna göre değişir. Belki 5-6 gün içerisinde de olabilir ama bir ikinci şans istemiyle karşılaşabilirsiniz. Ya da sizin böyle bir adım atma isteğiniz olabilir. Birleşme, kavuşma isteği var burada ve ikinci bir şansımız olsun. Biz daha önce çok şey tecrübe ettik, birçok şey yaşadık ama ikinci bir şansımız olsun bizim. Çünkü biz birbirimize aşığız. Yani bizim artık bu döngüyü, bu kısır döngü de olabilir, bunu artık olumluya, artık pozitife çevirmemiz gerekiyor diyeceğiniz ya da bunu yaşayacağınız bir yakın gelecek süreci var.
Şimdi arkadaşlar bakın, araba kartı ve hayat ağacı geldi. Burada da şunu söylüyor aslında. Araba kartı yine direksiyona kendinizin geçmek istediğinizi ama aynı zamanda da ya da karşı tarafa bunu vermek istediğinizi, hani artık tamam o yönetsin ilişkiyi. Ben madem yönetemiyorum ya da o yönetemedi, artık ben yönetmek istiyorum. Daha çok siz olarak algıladım. Çünkü bağlılık ve birleşme isteğiniz var zaten. Eğer adım bekliyorsanız bu adım gelecek. Atmak istiyorsanız da olumlu bir karşılık alabilirsiniz ilk etapta. Ama sonra bakın şöyle bir şey var. <clears throat> Kılıç Şövalyesi ve labirent geldi arkadaşlar. <clears throat> Aynı kısır döngüye girme ihtimaliniz var. Aynı çıkmazın içinde kendinizi bulma ihtimaliniz var. Belki bu bağlılık istemi, belki bu aşk isteği sizde olduğu kadar karşı tarafta olmayabilir. Karşı taraf öfkeli olabilir, sinirli, asabi olabilir. Yani bu genel yapı olarak söylemiyorum. Size karşı böyle davranıyor olabilir. Ve ister istemez de sizler burada kendinizi bir çıkmazda hissedecek olabilirsiniz ayın sonunda. Ama ben buraya bir şey çekmek istiyorum yine de. Sonuç kartı çekmek istiyorum. Peki ne olacak sevgili yengeçler için? Evet, güzel. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, kendisini bir çıkmazda hissedecek olabilir. Acaba ne yapsam? Ya da size geldiğinde siz ona olumlu bir cevap vermeyecek olabilirsiniz ve o kendini çıkmazda hissedecek olabilir ama tekrar deneyecek. Bakın tekrar bir adım var ve arkasından kutlama var. Çünkü sizin de kabul edeceğiniz bir durum söz konusu. Ya da sevgili yengeç sevgilisi olan arkadaşlarım için söyleyeyim. Sevgilisi, eşi, partneri yengeç olan arkadaşlarım için söyleyeyim. Böyle bir adım beklentiniz varsa biraz zorlayacak. Belki zorlayacaksınız ama doğrusu gelecek arkadaşlar. Muhtemelen hayırlısı da böyle olacak. Umarım da öyle olsun. Evet, şimdi bakalım buradan çekeceğim. Şimdi buradan Kuantum Kehanetleri kartım yeni destemden sizlere Sevgili yengeçlere bir enerji alacağız. Kuantum enerjisinden bir kehanet kartı seçeceğiz. Bakalım sizlere hangi mesajı vermiş olacak ya da hangi enerjide olacaksınız sevgili yengeçler. Korku enerjisi. Bakın zaten burada şu anda bu var. Bundan çıkmanız gerektiğini söylüyor. Net sevgili yengeçler. Çünkü dedim ya hani sevgide kalmak istiyorsunuz ama bir taraftan endişeleriniz, korkularınız var şu an zihinde. Korku çalıştırmayın arkadaşlar. Bu enerjiden çıkmanız gerekiyor. Kaygı, korku, bu enerjiden çıkın. Onu kaybetme korkusu ya da işte gelmeyecek mi acaba, aramayacak mı acaba? Bu korkudan çıkmanız gerekiyor. Bırakın, salın arkadaşlar, akışına bırakın. Yani çok güzel bir mesaj verdi. Şu anki bu endişelerden kurtulmak ve akışta kalmak, yine sevgide kalmaya devam etmeniz gerekiyor. Bakalım Rumi bize ne mesaj verecek? Bir tane de Rumi'den alacağım. İlahi mesaj ne olacak bakalım sevgili yengeçler için. Ay çok güzel. Sevgili yengeçler. Ya kavuşmak istediğinizle kesinlikle kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Tabii hepiniz %100 kavuşacaksınız diyemem. Bazı ilişkiler vardır bir sene önce bitmiştir. Artık bunlarda ümit etmenin anlamı yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bir ilişkide tabii ki bir sene sonra kavuşan olmuyor mu? Oluyor, oluyordur ama mutlaka bir takım işaretler alıyor olmanız lazım. Mutlaka iyi kötü bir iletişimde olmanız gerekiyor. Ne bileyim doğum gününüzü kutlar, uzak durur ama işte ayda yılda bir de olsa halinizi hatırınızı sorar vesaire. Hani hiçbir zaman iletişim kopmadıysa bu bir sene boyunca evet. Ama burada sanki yakın zamanda bir şeyler denenmiş, tekrar ayrılınmış gibi hissediyorum. Ama böyle bir adım söz konusu olacak ve aşıklar dedi Rumi. Aşkın binlerce tane dili vardır dedi. Yani arkadaşlar konuşabileceğiniz, paylaşabileceğiniz daha birçok şey var diyorum sevgili yengeçlere. Çok güzeldi açılım. Aldım kabul ettim diyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer kanalım Jüpiter ve Tarot kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.